Sen namazdan sonra uyudun mu hiç?
Yok, uyumadım.
Daha çok erken değil mi, yatıp dinlensen?
<laughs> Olur mu Şefika? Gidip patronu almam lazım.
Aman Halim. Adamın sanki öğlene kadar evden çıktığı görülmüş. Boşu boşuna evin önünde bekleyip duruyorsun.
Ne yapalım canım? Bu da bizim işimiz.
Öyle ama gün ağarmadan kalkıp gece yarısı dönüyorsun eve. Bu yaşında sana da yazık. Beyefendinin alemi, çalgısı, çengisi bitecek de, eve gidecek de. Oho!
Takma kafana. Ne yapalım? Buna da şükür.
Öyle, ne yapalım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle, hayırlı işler. Gölgede bekle bari, güneşte kalma. Duyan kim?
Hayırlı sabahlar efendim. İş yerine değil mi Yavuz Bey?
Başka nereye olabilir ki?
Peki efendim.
Akşama varırız değil mi?
Efendim?
Ya niye kaplumbağa gibi gidiyorsun ki sen?
Hız tahdidi var Yavuz Bey. Hem emniyet açısından...
Tamam tamam anladık. Kaç yaşındasın sen? Sen Allah bilir bizim pederden de yaşlısın ha.
Hayır efendim. Babanız benden yedi sekiz yaş kadar büyüktür.
Ya üçün beşin ne önemi var? Dinozorluk paçadan akıyor desene.
Necip Bey, Allah selamet versin. Birçok...
Hadi hızlan biraz.
Peki efendim.
Ne haber Halim abi?
Sağ ol iki gözüm. Hamdolsun işte.
Abi ya sabahları çok fena oluyor bu ya.
Kim? Yavuz Bey mi?
Evet abi, surata baksana, sirke satıyor.
Ne üstüne vazife be oğlum? Sen bak işine.
Necip Bey'i nasıl aramaz insan değil mi ya? Neyse sen kurtuluyorsun inşallah Halim abi. Olan bize olacak.
Eh inşallah bakalım. Şurada kaldı on üç ay. Ondan sonrası tekavütlük. Ha.
Günaydın Yavuz Bey.
Günaydın.
İmzanız gerekiyordu da efendim. Gelmeyince beklettim.
Ne demek be gelmeyince? Hesap mı vereceğiz sana? Saat mi tutuyorsun sen?
Yok efendim, estağfurullah.
Ver şunları. Ya bana bak. Ne yapacağız bu şoförü?
Kim efendim? Halim abi mi?
Benim şoför işte canım. Her ne altsa başıma bela bu herif.
Ne oldu efendim? Bir hata mı işledi? İyi adamdır o aslında. Dürüsttür. Babanızın da...
Evet, babamın da şoförüydü. Ama ben istemiyorum onu artık. Yerine şöyle genç hızlı birini alın.
Ama efendim...
Ne ama ne?
Emekliliğine çok az kaldı Yavuz Bey. Hem babanız Necip Bey de rıza göstermez sanıyorum.
Babam yönetmiyor burayı. Ben yönetiyorum ben. Sen de o sivri aklını kendine sakla. Ne diyorsam onu yap, anladın mı?
Peki. Peki efendim.
Dur. Başka bir işe vermeyeceksin. Direkt çıkışını vereceksin. Babam sorarsa da hırsızlık yaptı diyeceksin.
Hırsızlık mı? Ama...
Evet. Hatta tutanak da hazırlayıp koyun dosyasına.
Peki efendim.
Yavuz Bey. Geldik Yavuz Bey.
Ha?
E, buyurun Yavuz Bey.
Tamam giderim ben, bırak.
E, peki Yavuz Bey. Hayırlı geceler.
Ha, sabah beni almaya gelme.
Anlamadım efendim. Şirkete mi gideyim?
Yok, ararlar seni.
Ama...
Aman yarabbi. Neredeyse şafak sökecek. Bu ne iştir böyle Halim? Ne oldu? Neyin var senin?
Yok. Yok bir şey.
Böyle gelmezdin, hiçbir şey olmuş.
Galiba. Bilmiyorum Şefika. Yarın sabah gelmememi söyledi.
Kim? Patron mu? E canım işi vardır belki ya da...
Yok yok. Başka bir şey. Ama dur bakalım. Yarın kokusu çıkar.
Neyse, hayırlısı. Hadi yat hemen de dinlen bari.
Bilmiyorum hanım. Bugün o hayalini kurduğum ev ikide bir gözümün önüne gelip durdu. Ama nasip olmayacak belki de.
<clears throat>
Şey, müdür bey, ben şeyi soracaktım.
Biliyorum Halim Efendi, biliyorum. Maalesef. Yani talimat maalesef öyle. İşine son verildi.
Ama, ama müdür bey, neden, benim suçum ne?
Bir sebebi yok. Netice böyle.
Ama efendim, e, emekliliğim...
Halim Efendi, beni de müşküle sokma. Sonuç böyle oldu. Ne yapayım? Uğra muhasebeye kessinler.
Bizim Halim değil mi bu?
Evet efendim.
Nereye gidiyor acaba böyle?
İşten çıkarıldı.
Ne? İşten mi çıkarıldı?
Evet efendim, bugün.
Baba hoş geldiniz.
Hayret, bugün erkencisin.
Olur mu baba? Ben her gün saat sekizde burada...
Tamam tamam. Nasılsın Nevzat?
İyiyim beyefendi, sağ olun.
Halim'i gördüm kapıda.
İşten mi çıkardınız onu?
Evet baba. Sebebini duysanız siz de çıkar...
Neymiş be? Sebep ne?
Hırsızlık yaptı baba. Değil mi Nevzat?
Ee, evet efendim.
Halim ha? Hırsızlık ha?
Evet, evet baba.
Sen benden kalan ne varsa bu müesseseden kazımayı marifet sayıyorsun ama... Allah sonumuzu hayretsin. Bu neyse. Ama hak yiyorsan, baba hukukunu çiğniyorsan, iki elim yakanda.
Hayırdır Halim, ne oldu?
Ev vardı ya hani Şefika.
Hı?
Hayal ev vardı ya.
Evet.
O artık yok. Dantel işlemene gerek yok. Çiçek tohumu bakmana gerek yok. Bahçe hortumuna gerek yok Şefika. Ev mev yok. Ev emeklilikte yok Şefika.
Ama, ama,
İşten kovuldum. Hem de nasıl kovulmak, hem de nasıl damgalanarak, rezil edilerek. Bana verdikleri kağıtta suistimal yazıyordu. Yani hırsızlık, yani rezillik.
ama ya Rabbi. Peki ne oldu? Neden?
Nasip böyleymiş demek ki.
Ama, ama Necip Bey'le filan bir konuşsan, bir çaresine baksan.
O hırsızlığı yapamam hanım. Başımın çaresine bakarım. Allah bir yol gösterir. Dur bakalım.
Ah.
Vallahi kurt gibi acıktım.
Neredeyse hazır olur.
Bugün de herhalde bir yirmi kilomuz var hatun.
İyi, iyi de nereye kadar?
Ya pisliği olmasa iyi de bir de böyle ayağı yanmış it gibi dolanmak tabii. Yoksa çarkı döndürüyor mu sen ona bak.
Ne bileyim işte.
Burada alüminyum işi iyi diyorlar asıl. Biraz para yapabilseydik hani çıkardım şöyle tıngır mıngır, ver leğeni, al hurdayı filan. <laughs>
Neyse, hayırlısı bakalım. Hadi temizlen de oturalım yemeğe.
Tamam, ben de Mercedes'i alayım bari içeri.
<laughs> Al.
Sağ ol.
<laughs> Hadi kızlar, geceye devam ediyoruz. Go go.
Buyurun.
<laughs> Geç hadi geç. Gel bakalım. Heh.
Go go.
Ya ya.
Dur hele dur. De niye gönderdiniz taksi? Anladım. Heyecan ha. Sizi gidi sizi. E, e, no, e, ne oluyor be? Gebertirim lan sizi. Hı? Aa!
Kaç kaç kaç. Hadi.
Arkadaş hey, ne oldu be, kendinde misin? Mesele belli. Küp gibi içmişsin be, yuh sana. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bu Yavuz Bey. Aman yarabbim, ne oldu size?
Çok kan kaybetmiş. Allah'tan vaktinde getirdiniz buraya. Eğer biraz daha kalsaydı kaybederdik. İyileşecek, merak etmeyin.
Çok şükür. Sağ olun doktor bey. Ben ifademi verdim. Yakınları da gelir zaten. Bir hizmet yoksa ben gideyim.
Siz bilirsiniz, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanrı misafiriyim. Vallahi bir çayınızı içerim.
Necip Bey, ama
O hergeleye ben bile, öz babası bile öyle tokat vuramamıştı. Sana şükran doluyum.
beyefendi ben şöyle şöyle oturun.
Nevzat hastanede her şeyi anlattı. Yavuz da çok pişman. Bazı şeylerin telafisi yok ama büyüklük sende kalsın.
Estağfurullah Necip Bey.
Sana iki haberim var. Bir, emeklilik muamelelerim başladı. Ve iki, kabul edersen bir küçük ikramiye daha. Yarın sabah bir araba gelip sizi alacak.
Ama Necip Bey.
İtiraz istemem. Sık sık gelirim ona göre. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.